Ayyildiz TIM.
Ayyildiz TIM kitabının Türkiye dağıtımını yapan yayın evi yöneticisi Mehmet İshak Telli,
Ayyildiz TIM.
Hackerlar Birliği geçtiğimiz yıllarda kendi adlarını taşıyan Ayyildiz TIM adlı bir de kitap piyasaya sürdü. Kitapta anlatılanlarsa bir hayli ilginç ve dikkat çekici. Elektromanyetik dalgalarla helikopter ve uçakların nasıl düşürüldüğü örneklerle anlatılıyor.
Ayyildiz TIM Hackerlar Grubu bir de kitap yazdı. Bir kitap var.
Evet.
Türkiye'de yayınlandı. Bu da elinizde de var şu anda. Kitapta ne anlatılıyor?
Bu kitapta Ayyildiz Tim'in neden kurulduğu misyonunu anlatıyor. Kimlerden oluştuğu, siyasetten uzak olduğu zaten, terörizmden. Teknolojik güçleri anlatıyor. Başlarından geçen ilginç olayları, internette çocuk pornosu nasıl yapılır, terör örgütlerinin faaliyetlerini, banka soygunları nasıl yapıldığını, bunları önlemi anlatıyor. Yani bir tarafta roman hikaye şeklinde giderken bir taraftan güvenliğimizi anlatıyor.
Dünya çapında 500 binden fazla üyesi bulunduğu iddia edilen Ayyildiz TIM, en son Danimarka'da Hz. Muhammed'e hakaret içerikli karikatürler yayınlayan bir gazetenin sitesini çökertmiş, olaya Türk ve dünya basını geniş yer ayırmış.
Gelip soruyorlar yani siz ne yapmaya çalışıyorsunuz diye, arkadaşlara mail yazıyorlar. Onlar da diyorlar ki ya Türkiye'yi yanlış tanıtıyorsunuz, İslam'ı yanlış tanıtıyorsunuz. Biz diyorlar hiç kimsenin bayrağına, dinine hakaret etmiyoruz ama siz de bizim dinimize, bayrağımıza hakaret etmeyin, terörü desteklemeyin diyorlar. Biz bunun için bu mücadele veriyoruz. Banka sitelerine giriyorlar ama bankadan bir kuruş almıyorlar. Yani dokunmuyorlar. Sadece indeksi yazıyorlar. Dolar indeksi.
Ayyildiz Tim.
Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu. Düşmanı çelik pençe.